Görmüş olduğunuz Jett hileci bir orospu çocuğu. Belli etmemeye çalışıyor. Ama benden kaçar mı? Kaçmaz. Hile olduğu o kadar belli ki. Belli etmemek için çoğu zaman hileyi kapatıp oyun oynuyor. Ve ağır smurf'üm deyip geçiştiriyor. Gerçek eğimini görmeniz lazım. Rezalet. Hepsini göreceksiniz zaten.
Diyorsunuz?
Geber.
Hani bir siktirin gidin amına koyayım.
Bridge ne yapıyorsun kanka?
Birici geçtim amına koyayım. Birim aga götüme mi sok? Ya tamam hadi birim karşıda. Yani Smurf'üm diyorum, ağır Smurf. İnanmıyorlar amına koyayım ya. Ulan da böyle amına koyayım.
Bombayla böyle bir özgüvenle sayda giden bir insan smurf olabilir mi? En azından o bombayı almayacak kadar bir kapasite, bir beyin kapasiten olur. Eğer bunu bile düşünemiyorsan nasıl ağır smurf olabiliyorsun?
Senin var ya ölünü sikeceğim orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Spike B'de düştü.
<laughs> Yat aşağı, yat. Hile oyun yok.
Atıp atıp durma amına.
Hile ağır smurf'üm diyor. Adamın attığı headshotları görseniz duvar arkası karşı takıma iki tane E S atıyor.
Biri gitti. Bir düşman kaldı.
Benim bildiğim adamların çıkma ihtimalinin olduğu bölgelere aim koyarsın. Bu adam kutuya bakıyor amına. Madem smurf bir oyuncusun, aim koyduğun yerler niye bu kadar saçma amına? Ağır smurf falan sen bir sikim değilsin ya.
Yapma diye.
Demir bile değilsin ama.
Helal.
Aim koymasını bile bilmeyen adam operatörle nasıl sadece headshot atabiliyor? What the fuck?
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu nasıl vuruş amına koyayım? Gördün mü? Oğlum hile mi kilitleniyor işte bildiğin.
Helal.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Ya kolsuz adam birdenbire böyle iyi oynayamaz, böyle duvarlara bakamaz. Hile kesinlikle yani. Hareketleri de konuşma tarzı da belli ama. Altı liginde de hile açmazsın ya. Ben zaten oyunu taşıyacağım amına koyayım. Piç gibi oynuyorum zaten. Ne gerek var hile açmanıza ya. Adamda rank yok zaten. Hesabın yeni olduğu da belli amına koyayım. Her şey, tüm her şey bu adamın hile olduğunu gösteriyor.
Dolduruyorum.
Sağa sarstım.
Atladı aşağı, atladı aşağı.
Kör at, kör at. <laughs> Çok güzel, çok güzel moment. <laughs> Çok güzel wall koydu.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Oğlum bu ne ya? Bu nasıl oyun?
Spike bende.
<laughs> Herkes bıçak yiyor.
Spike yerinde.
<laughs> Harbi mi? Bir oyun düşünün. Herkes sadece bıçakla kill alıyor. <laughs>
Ben korktum amına koyayım.
Boğazımda kaldı. Hadi B'ye gidelim kızlar.
Spike B'de düştü.
Ne oluyor amına koyayım? Ben şu an seninle uğraşamayacağım maalesef.
Fuck.
Adam öyle bıçakladı beni ya.
Bir düşman.
<laughs> Aa burada. Nerede amına koyayım? Uçuyor uçuyor. <laughs> Aa, uçuyor mu? Bu uçmayı öğrenmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neredesin orospu çocuğu? <laughs> Patlar gazı gibi ağzıma uçtu amına koyayım.
I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Wall koydu. Oy oğlum bu nasıl oyun? Çok saçma bu oyun, çok saçma biraz. Bıçak atacak onu. Bıçak atacak ona gel. Gel kör oldu gel. Sonunda attım. Sonunda.
Eri lan sana
Çok komik oyun, çok seviyorum ya.
Karşıma gelen orospu çocuğu birikmek.
Oha, o bıçak sende de mi var? Çok güzel sallıyorsun. Sok bakayım bana, sok sok sok. <laughs> Eyvallah eyvallah. İyi geldi. Sağlam. Sen ne yapıyorsun?
A'da düştü.
Bıçak geldi. Al ağzına bıçağımı. Bir tane daha var, bir tane daha var. Onu da öldür, onu da öldür. Bıç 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 öldür öldür bıç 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 bıç. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı.
Al sana birikmeyin.
Bakın bakın canlı canlı gameplay izliyorsunuz beyler. Bak daha, daha ne isteyebilirsiniz ki? Aşkım bombayı kurur musun?
Tertemiz.
Al şunu ağzına aşkım.
E sen benim zırhımı siktin şimdi. Bunun parasını kim verecek?
Bir şey olmaz bebeğim. Gel. Sen de beni kardeşim gel.
Amına kodum psikopat siktir.
Gözlerini kapat.
Açma artık yani. Bir insan niye kayıyor olur ki? Aldım bu arada hepsini.
Abi ananı s**. Halen var.
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Çok eğlenceli bu oyuna bayılıyorum ya. Selamünaleyküm.
Kardeşim selamünaleyküm. Sesim geliyor mu?
Aha evet.
Usta ben bu haritayı hiç bilmiyorum ha. Ne alayım? Yarram. Viper olur mu buraya?
Eğer B site oynayacaksak orası uzun bir yer. Viper işe yarar.
Kanka hiç bilmiyorum bak.
Al ne istiyorsan ya.
O zaman Viper alıyorum.
Al kankacığım benim. Yarrağını yerim, al ne istiyorsan.
Oo ben de seninkini yerim.
<laughs>
Senin de aşağını yerim kıymetli büyüğüm.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin de aşağını yerim.
Silah var.
Aa beleş vandal var burada. Hangi yere hayat bunu?
Bu saatten sonra
Oo ne?
Ananı sikeyim, ne yaptım ben? Eysal Eysal. Eysal yardımıyım Eysal. Lütfen öldürme, ne olur öldürme, ne olur. Ne olursun onu öldürme. Ulti işledi mi? Çok güzel.
Ben öldüreceğim.
Hayır hayır hayır.
Salak amına koyayım ya.
Orospu çocuğu.
Taraf değiştiriliyor.
Ben ben satıyorum, siktirin gidin. Adama yüz beş vurmuşum, çaldı ya. Sesim gelmiyor mu?
Ha şimdi geliyor.
Tamam. Çok sinirliyim arkadaşlar. Ben çok sinirliyim arkadaşlar.
Niye?
Keyfimin kayası mısın? Sinirliyim işte. Gülme.
Niye? Keyfimin hikayesi mısın? Ya soldan nasıl geldin sen?
Spike A'da düştü.
Orospu çocuğu solda ilk başta. Ananın için olur.
Ben atlayamadım mı oraya? Ay aman.
Süvi süvi solda solda süvi. Orada.
Neredesin ama? Bak nereye uçtun? <laughs> Adam Allah katına çıktı. Helal hocam. Tövbe tövbe.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben aldım ki böyle. Oraya senden başka tutamıyorum. Pıç geliyor. <laughs> Adam çok oldu ama. Oy man.
Çok ulti ulti.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Galiba çok acıttım. Bu ne yapıyor? Selamünaleyküm. Ben bir geyim. <laughs>